Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben bugün elmalı kurabiye yapacağım arkadaşlar. Bakın, elmalarım rendelenmiş, cevizim, tarçın. Şimdi önce elmalarımızı kavuralım. Şöyle şuradan tavamı alayım. Hemen işe elmalarımızı kavurmakla başlayalım. Önce elmalarımız soğusun. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şeyimizi hemen birazcık yağ koyayım şöyle. Evet arkadaşlar, bugün de elmalı kurabiye yapayım istedim. Şöyle. İçine elmalarımı koyayım. Elmalarımız güzelce karamelize olsun. Mis gibi. Evet arkadaşlar, buraları boşalttım. Bugün temizlik yaptım. Mutfak dolaplarımı sildim. Evet, tertemiz mutfak dolaplarım. Bakın. Bugün temizlik vardı bende, mutfak işleri. Dolaplarımı sildim, pırıl pırıl oldu. O yüzden yemeğim de var. Dedim bir kurabiye yapayım. Şöyle iyice kavurayım elmalarımı. Biraz kavurayım, açacağım yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elmalarım kararmadı benim elmalarım. Şimdi tarçını koyunca tabii ki kararacak. Şimdi azıcık şeker koyacağım. Şöyle birazcık elmalarımıza iki kaşık şeker koyuyorum.
Şöyle hemen sulanır bu şimdi. Çok sulanmasını beklemeden hemen da cevizlerimi koyacağım. Sulanırsa kurabiyede kullanmak sıkıntı olur. Evet. Cevizlerimi de koyayım şöyle bir güzel kavurayım. Mis gibi. Şimdi de tarçını koyduktan sonra siz bakın buradaki güzel kokuya. Mis mis. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi tarçını koyayım. Aa, poşet içinde poşet var. Bu da nedir? Şöyle. Bir tık şeyi yoğun olacak arkadaşlar bunun tarçını. Bunun kıvamını verecek de tabii ki tarçın. En güzel aromasını verecek olan tarçın. Bu tarçınıyla da şöyle bir iki döndüreyim. Durdurayım kamerama. Çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar. Benim harcım oldu. Şimdi altını söndürelim. Şöyle büyük bir tabağa soğuması için bu harcımızı boşaltalım. Biz hamurunu yapana kadar arkadaşlar bu soğusun. Daha bunun işi tamam. Güzelce soğusun. Şöyle bir soğusun bu. Bunu şuraya alalım. Şimdi gelelim hamurumuza. Hamurumuzun malzemelerine. Şurada bir tane margarinim var. Bir tane yumurta. Elimi de yıkayayım. Hemen ellerimi yıkayayım.
Elimi yıkayayım. Kurulayayım. Hemen işe başlayalım. Sonra bir bardak nişasta, bir bardak da süt koyacağım arkadaşlar. Kurabiyelerinizde bu kurabiyeye yoğurt koymayın arkadaşlar. Sonra ertesi gün şeyiniz ee, azıcık daha süt koyacağım. Şöyle çok az, bir damla. Kurabiyeniz hemen yumuşar. Kesinlikle yoğurt koymayın. Süt koyun arkadaşlar, süt. Çok az da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Şuradan hemen uzanayım. Şöyle. Azıcık da sıvı yağ. Kabartma tozu. Çok koymayacağım kabartma tozunu da arkadaşlar. Böyle yarım. Yarım paket. Yarısını sonra kullanırım. Bir bardak. Biraz büyük benim bardağım. Şeker. Şimdi aldığı kadar un koyacağım arkadaşlar. Unumu da buraya alayım. Şöyle güzelce hamurumu oh, sıçradı. Misafir gelecek. Un sıçradı. Un sıçradı, uzaklardan gelecek. Hamur sıçrasa yakından, aileden gelir. Un sıçradı. Şöyle bir güzel yapacağım homojen bir şekilde. Sonra un koymaya başlayacağım. Şöyle kıvamlı bir hamur yapacağım arkadaşlar. Biraz durdurayım videomu. Evet arkadaşlar. Benim hamurum oldu. Sanırım bir altı bardaktan fazla un almıştır eminim. Kesin altı olmuştur da. Fazlasını bilemiyorum. Ama şöyle normal bir kurabiye hamuru oldu arkadaşlar. Bakın. Özlü olmaz bu hamur. Şeker var içinde çünkü. Nişasta da var. Nişasta kesinlikle koyun arkadaşlar. Nişasta koymazsanız kurabiyeniz içinde el, elma olduğu için ertesi gün hemen yumuşayacaktır. Böyle o çıtırlığını kaybedecektir. O yüzden kesinlikle şey koya, koyun yani. Nişasta. Ben koyuyorum. Şimdi geldi yapma şekline. Şöyle tezgahımızı nasıl yapalım, nasıl yapalım.
Evet arkadaşlar, ben şimdi kurabiyeme şöyle bir aletim var. Limon sıkıcı arkadaşlar bu. Normal. Bunu ters çeviriyorum. Şimdi şöyle bir parça kopartıp hamurumdan şöyle incecik bir parça kopartıp şöyle içine böyle elimle şöyle bastırıp malzemeden de koyup şöyle içine biraz malzeme koyup harcımdan, yani cevizli elmalı harcımdan tarçını koyup şöyle üstünü de şöyle kapatıyorum. Ama şimdi olmadı, böyle yapmayacaktım. Ben bunu poşet takacağım. Normalde böyle zor çıkar bu. Poşeti unuttuk. Heh. Evet arkadaşlar. Böyle. Bakın. Şekil bu. Ama tabii ki her zaman yaptığım gibi şu bir buzdolabı poşetini şöyle içine koyuyoruz. Sonra kopartıyoruz hamur. Bu hamuru böyle. Çok kolay oluyor arkadaşlar. Normalde ben hep böyle yapıyorum. Böyle poşetle çıkartınca da kolaylık oluyor. Hemen harcımdan koyuyorum. Bakın böyle harcından koyuyorsunuz. Şu üstünü yakından şöyle şu hamurlarını şöyle birleştiriyorsunuz. Bakın. Evet, şimdi. Şimdi çıkartmak kolay. Poşetle çıkart. Evet arkadaşlar, bakın. Şekil bu. Benim limon sıkacağı her evde vardır arkadaşlar. Ben hep böyle yapıyorum. Şöyle bir parça hamur. Hemen şöyle kalın olmayacak. Kalın da hep de hamur olmasın. Bütün kurabiyelerimi böyle yapacağım ben şimdi arkadaşlar. İçinde koyayım şöyle. Hamurlarını da şöyle kapatıyorsunuz. Mesela üstünde diyelim ki az geldi hamuru. Şuradan alıp şöyle bir hamurla böyle yamayı da yapabilirsiniz mesela. İnce koyun ki üstünden kapatması kolay olur ama illa çok hamur ağırlıklı olmasın. Bakın. Alın size. Şahane kurabiye. Elmalı kurabiye.
Bakın. Hepsinden. Şimdi ben hepsini yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hepsini doldurmak üzereyim. Son kurabiyemi de yapacağım. Fırınımı açtım. Yanıyor fırınım. Hemen kurabiyeler fırına. Şöyle. Şöyle bir inceltiyorum arkadaşlar. Kalın olmasın hamuru. Böyle limon sıkacağını ters çevirdim. Şöyle içine. Hemen. Çok kolay. Çok kolay, çok basit. Çocuk bile yapar. Şöyle üstünden de şöyle hamurlarını birleştiriyorum. Bastır, al sana kurabiye. Evet arkadaşlar. Bir tepsi daha çıkacak. Evet arkadaşlar, bakın. Şahane. Çok kızarmayacak. Ee, böyle beyaz olacak biraz. Evet. Mis gibi kurabiyelerimi yaptım. Şimdi fırına gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir şekil daha yapıyorum. Birkaç tane de böyle yapacağım. Böyle şekilde güzel. Değişik şekil isteyenler için şöyle yuvarlak böyle yayıyorsunuz. Hamuru şöyle beş tane çizik. bir, üç, dört, beş. Sonra buradan içi alıyorsunuz böyle. Bu da güzel oluyor. Ay gibi. Böyle de yapıyorum bazen ama o öbür türlü daha kolayıma geliyor arkadaşlar. Böyle döndürüyorsunuz. Evet. Böyle döndüre döndüre. Bakın. Şöyle de. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şöyle de göstereyim istedim. Ama ben yine de limonluk da yapacağım. Her türlü her şekilde olur arkadaşlar. Mantı gibi de olur. Her türlü nasıl yaparsan olur. Evet arkadaşlar, ben son şeyimi de kurabiyemi de yapıyorum. Bitti. Hamurum da kurabiyem de tam denk geldi arkadaşlar. Şu fazla gelmesin. Şöyle. Fırındaki de pişiyor. Pişti yani. Şimdi çıkartacağım. Son kurabiyemi de koydum. Evet. Bakın arkadaşlar. Kurabiyemi. Bu ikinci tepsi birinci ocakta pişti.
Dön tepsim dön. Tepsinin başı döndü. Yerken de bizim başımız döner. Evet arkadaşlar, bakın. Kurabiyelerim pişti. Bakın. İçlerinde saklı. Elmalar içinde saklı. Elmalar altına içeri geçtiği için arkadaşlar üstü aslında kızarmayacak. Bu kadar olacak. Altına elma yakın olduğu için bir tık daha altı kızarıyor zaten. Çok sıcak. Pudra şekeri ben sıcakken hiç dökmüyorum arkadaşlar. Pudra şekeri sıcakken dökülmez zaten. Ama bakın kurabiyelerim mis mis. Ya zaten ben bunu niye alıyorum ki? Büyük şey almam lazım pasta kabına. Böyle üstlerine pudra şekeri eleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Çok sıcak, çok. Bir tanesini kıracağım. İnanın elim yansa da bir tanesini kıracağım bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın. Mis mis mis. Şöyle acık tadalım. Hmm. Kıyı kıyı. Böyle ağızda dağılan bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Siz de denerseniz elmalı kurabiyeyi deneyecek olanlara afiyet olsun. Ben şimdi akşam karardı hava. Işığımı yaktım son çekimime. Masayı hazırlayacağım. Yanına çay demleyeceğiz arkadaşlar. Yemekten sonra bize afiyet olsun. Allah'a ısmarladık. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.